Pasaport hazır mı?
Daha değil, haber vereceğim.
Limana gidelim mi?
Orası uzak.
Ne oldu, korktun mu?
Yo.
Hem gelirsen sana babamı da gösteririm.
Senin baban yok ki.
Var.
Yalancı.
Hı. Tamam. Gidelim, gözünle görürsün. Baba. Bak sana kimi getirdim. Gel Can. Can. Bak babam.
Siz kaptan mısınız? Bunu döndürsem ne oluyor? Şu düğmelere bas.
Şşş, dokunma onlara. Dokunma. Geç şuraya.
Baba. Can'ı da kuş yapmayı öğretir misin?
Benim gitmem lazım.
Ya nereye?
Okulda görüşürüz. Gitmem lazım.
Niye öyle davrandın arkadaşıma?
Umut, ben sana burası bizim gizli yerimiz demedim mi? He? Sen niye tutup başkasını getiriyorsun?
Ne yapayım? Benim bir babam olduğuna inanmadı. Neyse ben gideyim.
İyi. Bana bak.
Yarın yine gel. Ama bu sefer yalnız gel. Ha bir de şu senin Mimi'nin böyle bir polis telsizi falan var değil mi? Güzel. Yarın gelirken onu da getir. Sen de biz biraz burada oynayalım, eğlenelim. Polisleri dinleriz. Belki ikimiz polisçilik oynarız. Ha? Yalnız gel ama. Hem bak ikimizden iyi dedektif olur ha. Ne diyorsun?
Olur.
Olur. Olur tabii. Tamam. Unutma sakın getir. Hem zaten akşama tekrardan geri götüreceğim.
Tamam.
Hadi.
Tatlım benim. Usludur, tamam mı? Seni çok seviyorum.
Sen balık tutabiliyor musun?
Tabii. Hatta köpek balığı bile tutarım ben. Bir keresinde kocaman bir kılıç balığı yakalamıştım biliyor musun?
Vay be.
Şimdi. Ver bakalım oltayı bana. Gel. Geç şuraya. Senin şimdi bir fotoğrafını çekeceğim. Gülümse. Lan sen de baban gibi karizmasın ha. Ha? Gel. Bu iş görür mü Ali?
Evet.
Paran hazır. Pasaportları almaya 2 saate geleceğim.
Bu fotoğrafları kime gönderiyorsun?
Seni çok merak eden bir arkadaşıma. O istedi benden. Ona gönderiyor. Evet. Bu işte tamamdır. E hadi biraz oyun oynayalım. Ha? Şişt. Telsizi getirdin mi? Aferin lan sana.
53-20'den merkeze otobanda kaza.
Kaza mı olmuş?
Kaza olmuş.
48 ondan merkeze. 48 ondan merkeze. Şüpheli şahsın peşindeyiz. Şüpheli şahıs bankaya girdi.
Çaylak. Bankaya giriyoruz. Hadi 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 hadi.
Ne oluyor ya?
Hadi bankaya gireceğiz çabuk. Gel hadi.
Aferin bize. Hadi bakalım. Şimdi bugünlük bu kadar oyun yeter. Ha? İşim var benim biraz. Al bakalım.
Ne güzel oynuyorduk ya.
Bana bak. Bizim ikimizin önünde daha upuzun yıllar var. Tamam.
Tüm ekipler Hürriyet Bulvarı'na. Tüm ekipler Hürriyet Bulvarı'na. Şüpheli Ali Sönmez elimizden kaçtı.
Sallıyorum biraz. Hop. Attın. <laughs> Yavrum kemik. Şimdi sıra sende. Hadi. Pencüse. Ha? Severler güzeli, gencüse.
Tuvalet nerede? Çok sıkıştım.
Tamam. Şuradan çık. Dönünce hemen solda bir yerde.
Şimdi haberler. Bir kaçırma olayına karışan ve birçok suçtan sabıkası olan Ejder Sarıoğlu'nu yakalamak için polis operasyonlarını sürdürüyor. Ejder Sarıoğlu'nun yakalanması için seferber olan Emniyet Teşkilatı ilçe halkından dikkatli olmalarını, Sarıoğlu'nun silahlı ve tehlikeli olabileceğini belirtirken şüpheli bir durumla karşılaşanların derhal polisi aramalarını istedi.
Evlat, biz seninle biraz tekne turu atalım mı ha?
Tamam olur.
Olur. Hadi.
Merkezden tüm birimlere, merkezden tüm birimlere. Şüpheli şahıs deniz yoluyla kaçmakta. İsmi Soner üzerine kayıtlı. 12 metrelik beyaz bir tekne. İsmi Kadir Reis. Tekrar ediyorum, Kadir Reis. Sahil güvenlikten destek istendi. Anlaşıldı, tamam.
Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.